Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Benim adım Süleyman.
Benim adım da Ramazan.
Evet arkadaşlar, ben Edgar'la oynayacağım. Ramazan Shelly ile oynayacak. Kanka ay.
Arkadaşlar bu bizim ilk videomuz.
Onun için yanlış bir şey yaparsak kusura bakmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an çok heyecanlı olduğumuz için bir hata yapabiliriz. Bunun için şimdiden kusura bakmayın.
Buraya gel kanka, Rosa var, bir yüklü alırız.
Kanka sen alırsın, ben buradan kutu alayım istiyorsan.
Kanka gel. Allah.
Alabilecek mi? Kanka alırdın onu.
Alamadım da canım az.
Bekle bekle, ben alırım onu. Ultin de açık, sen de gel.
Can topluyor, kaçmış. Üstüne yürüyor.
Tamam kanka, ultim açılıyor zaten şimdi.
Benim doldu ulti. Aha, bunların hepsini alırım ben.
Tamam kanka, bunun ikisini de alırız.
Onu öldürmen gerek kanka. Heh, tamam gel kanka.
Aldım kanka.
Otların içinde durma kanka, gel. Bak o 7 yüklü var.
Tamam kanka dur. Kanka otlara gir bak, bunları alırız. Kanka ultiyle gelecek. Bekle. Ultini açayım, tamam bekle. Şu an nerede olduğumuzu bilmiyor. Rastgele ateş edecek. Dur kanka. Ultim açılsın, ben gideceğim, şey alacağım.
Sen dal, ben de ultimi kullanayım kanka.
Kanka şu an ultim yok. Önce benim gidip şey almam lazım. Boyu.
Gel gel gel, buraya gel, buraya gel.
Bekle kanka dur, şuradan gidip boyu alayım. Nerede kanka?
Oo, Sandy bir şey attı. Yani aha, arkadaşı doğdu.
Geleyim mi kanka?
Kanka burada şu anda yok.
Kanka şeyler nereye gitti?
Burada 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 öldüm, aldım. Aa, canı az. Kaçtı. Ben şurada bir yük buldum kanka.
Kanka ben öldüm galiba.
Geliyorum.
Kanka ooo, hepsinin içinden geçtim var ya.
Oo. Gel gel kanka, hepsi burada.
Orada biri mi var kanka? Ateş ettin.
Burada hepsi burada, gel. Orada şey var. Mr. P'nin tareti var da.
Nerede kanka? Yerini söyle.
Aşağıdaydı. Ha bak.
Kanka oradan ateş ediyorlar. Nasıl aşağıdaydı? Bekle, ben ultimi kullanıyorum.
Tamam, Mr. P'nin canı az. Öldü.
Tamam al, tamam. Evet arkadaşlar, birinci maçımızı birincilikle bitirdik. Arkadaşlar video biraz kısa sürecek. İlk videomuz olduğu için bunun için kusura bakmayın. Hazıra bas kanka.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çoğu zaman oyun videosu açabiliriz. Bazen
Ya büyük ihtimalle ilk başta oyun videosu atacağız.
aynen. Sonradan böyle değişik şeyler yapmaya çalışırız.
Eğer ilerlersek tabii ki de. Kanka ben şu an çok kötü oynadım.
<gasps> Ben aldım, ben öldüm.
Kanka işte.
Brock öldürdü ya. Alman gerek kanka onu.
Kanka ultisi var. Dur dur dur, ölmemem lazım benim.
Tamam, oradan da adam geliyor bak, orada arkadan adam biri geliyor.
Tamam kanka dur, ben buradan buraya alırım. Şuraya gelirse.
Tamam, dal ona.
Bekle kanka dur, şimdi değil.
Dur ölmesen kanka.
Ultim var. Aldım. Senin de bunu alman gerek. Alman gerek kanka.
Kanka almam gerek. Al.
Helal sana. Hadi be.
Ne oldu lan?
Kaybettik.
İkinci olduk en azından. Üçüncü mü olduk?
Üçüncü olmuşuz.
Bir şey olmaz ya. Bir dahaki maçlara. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hep kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Dışarıya çıkmayın.
Korona var.
Virüsten dolayı.